Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ev tekulu innema eşrake âbâuna min qabl ve kunna zürriyeten min ba'dihim efetuhlikuna bima fa'alel mubtilun ve kezâlike nufassilul âyâti ve leallehum yerci'ûn. Sadakallahul azîm. Evet aziz müminler, Allah-u Teala dün okuduğumuz ayet-i kerimenin son cümlesinde en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn buyurmuştu. Kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu ya Rab demeyesiniz diye ben diyor sizle yaptığım anlaşmayı size hatırlatıyorum. Demek aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş amacından birisi de neymiş? Bizle Allahü Teala arasındaki sözleşmeyi bize hatırlatmak. Bizim yaşımızdaki olanlar bilir. Bize küçükken sorulurdu ne zamandan beri Müslümansın diye. Galü beladan beridir derdik değil mi? İşte dün okuduğumuz ayetinde de Allahü Teala galü bela ayetini önümüze koydu. Yani bizim Elest bezminden dediğimiz ta Allahü Teala ile yaptığımız ruhlar alemindeki sözleşmeyi Rabbimiz bize haber veriyor ve hatırlatıyor. Ey insan! Ey insan derken burada muhatap sadece Müslümanlar değil aziz müminler. Bütün insanlar. Ey insanlık! Siz Allahü Teala'ya söz verdiniz. Rabbimiz sensin Allah'ım dediniz. Bu sözünüzü unutmayın. Kıyamet günü geldiğinde de ya Rabbi benim haberim yoktu dersiniz. O zaman diyor mazeretiniz kabul edilmez. Çünkü diyor ben size hatırlatıyorum. Şimdi bütün insanların o daha doğmadan önceki yapmış olduğumuz ruhlar alemindeki sözleşmeyi Rabbimiz haber verdi mi bize? Haber verdi. Hristiyanlara ve Yahudilere gönderilen peygamberlerin, gönderilen kitapların kendilerinden sonra gelecek bir peygamberi müjdelediğini de biz biliyoruz. Yani Allah-u Teala ile yaptığımız sözleşmeyi Rabbimiz sadece bu kitapta haber vermiyor. Bundan önceki kitaplarda da haber veriyor ve peygamberini de göndereceğini yine müjdeliyor. Onun için Hristiyanlar ve Yahudilerin de eli bağlı. Haberimiz yoktu ya Rabbi. Biz son peygamber Musa Aleyhisselam zannediyorduk. Biz son peygamber Allah'ın oğlu, haşa onların ifadesi bu. İsa Aleyhisselam zannediyorduk diyemezler. Çünkü İsa Aleyhisselam da benden sonra adı Ahmet olan bir müjdeci gelecek diyerek kendi tebaasını, kendine iman edenleri haberdar etmiş. İşte Allah-u Teala da kıyamet günü sakın mazeret beyan etmeye kalkmayın. Haberimiz yoktu ya Rabbi diyemezsiniz diyor. Ben şimdi size hatırlatıyorum. Sonra aziz müminler, ev tekulu ya da şöyle dersiniz ama diyor bunu da bilin ki bu da mazeret olarak kabul edilmeyecek.
Ne diyebilirmişiz biz? İnnemâ eşreke âbâuna min qabl ve kunnâ zürriyeten min ba'dihim. Ya Rabbi, biz annesi babası müşrik olan evlatlarız. Doğduk, baktık ki annemiz müşrik, babamız müşrik. İnnemâ eşreke âbâuna min qabl. Daha önceden annemiz babamız günahkar bir hayat yaşıyorlarmış. Biz de o ailede doğduk. اَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. Batıl ile meşgul olanların yolunu izledik diye bizi helak mı edeceksin ya Rabbi? Rabbimiz ne diyor? İşte bu da geçersiz bir mazerettir. Çünkü diyor Allahu Teala, ben sizin aklınızı annenize babanıza vermedim. Size ayrı verdim akıl. Ve size demedim ki anneyi babayı takip edin. Size dedim ki hakkı hakikatı takip edin. Hani ben arkadaş kurbanıyım diye bir cümle vardır değil mi? Bir de insanı kafir eden bir başka cümle var. Kader kurbanıyım diye. Suçu arkadaşa atmak, suçu kadere atmak, suçu anneye babaya atmak. Ne yapalım? Anne baba okutmamış. Anneden babadan görmemişiz, ne yapalım? Gibi cümlelerin belki dünyada bizi kandırabileceğini ama ahirette bu cümlelerin hiçbir faydasının olmayacağını Rabbimiz haber veriyor. اَوْ تَقُولُوا اِنَّمَا اَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ. Şöyle diyebilirsiniz ey kullarım. Ne yapalım ya Rabbi, annemiz babamız müşrikmiş. Biz de o ailede doğduk. Anneden öyle gördük, babadan öyle gördük, atadan öyle gördük. Biz de başladık tapınmaya. Anneden babadan gördüğümüzü devam ettirdik diye sen bizi şimdi cehenneme mi atacaksın ya Rabbi? Diyemezsiniz diyor Allah-u Teala. Bunu diyemezsiniz. Çünkü ben kitabımda da Resulümde de size doğruyu yanlışı hepsini tek tek anlattım ve bildirdim. Zaten bir sonraki ayet وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki o yanlıştan dönerler diye işte biz böyle ayetlerimizi tafsilatlı bir şekilde anlatıyoruz diyor Rabbimiz. Hiç suçu diyor başkasına atmaya çalışmayın. Anneden babadan böyle gördük biz ne yapalım diyemezsiniz. Arkadaşın kurbanıyım ben, kötü bir arkadaşım vardı, onun yüzünden böyle oldum diyemezsiniz. Kaderimiz böyleymiş ne yapalım diyemezsiniz diyor Allah-u Teala. Demek ki aziz müminler, bizim dünyadayken kendimizi kandırabileceğimiz mazeret kapılarını ne yaptı Rabbimiz? Kapattı. Dün okuduğumuz ayette haberimiz yoktu bizim, ne yapalım? Bu kapıyı kapattı Allah-u Teala. Haberimiz yoktu diyemezsiniz ey kullarım. Çünkü diyor haberiniz olmak zorundaydı.
Akıl verdim. Tefekkür edecek kabiliyet verdim. Tartıp ölçüp biçecek yetenek verdim size. Yapıp ettiklerinizin değerlendirmesini yapacak hayat verdim, zaman verdim size. Ama siz gerek görmediyseniz, ölçüp tartmaya ihtiyaç duymadıysanız, siz böyle gelmiş, böyle gider dediyseniz, o zaman diyor yapacak bir şey yok. Ve gerçekten aziz müminler, şeytanın en büyük silahlarından birisidir insanı düşündürmemek. Önümüze hep atar bir şeyleri. Neden hoşlanıyorsak? İşte kadınları dizilerle avutur. Gezmeyle, A V M'lerle avutur. Bizleri futbolla şunla bununla avutur. Yeter ki düşünmeyelim. İşteyiz, güçteyizdir, oradayız, buradayızdır, koşturmaca tamam. Bu arada insan ciddi ciddi düşünemez. Eve geliriz, hemen şeytan önümüze açar televizyonu. Açar sosyal medyayı, açar bilgisayarı, telefonun ekranını, sakın ha düşünme der. Bir bak kim ne demiş, kim ne paylaşmış, kim ne yazmış. Bir ona, bir buna derken o gün öldü. Ne, nasıl öldü? Tefekkür edemeden öldü. Ya ben bugün ne yaptım? Diyemeden öldürdük o günü. Ve hayat nedir aziz müminler? Günlerdir. Ölen günlerin toplamı hayattır. Bir gün nasıl öldüyse bir ömür de öyle ölüp gidiyor işte. Ve bu hengamede helak olan bizler oluyoruz. Yani kendimize ediyoruz. Ve Rabbimiz açık açık haber veriyor. وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Olur da yanlıştan dönerler diye biz böyle haber veriyoruz, böyle anlatıyoruz diyor. Aziz müminler, Allahu Teala kimsenin aklını bir başkasına vermemiştir. Ey kullarım, siz işte yüz kişi, yüz bin kişi toplanın, sizin aklınızın tamamını ben falancaya verdim. Sizin düşünmenize, tefekkür etmenize, sizin ölçüp biçmenize gerek yok. O ölçer, biçer, tartar, size de şöyle devam edin, şöyle yapın der, bitti. Hayır diyor Allahu Teala. O anneniz babanız olsa bile hayır diyor. Bırakınız bir başkasına vermeyi sizin aklınızı, sizin aklınızı anneye babaya da vermedim diyor. Size verdim. اَوْ تَقُولُوا اِنَّمَا اَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ. Bakın annemiz babamız müşrikmiş ya Rabbi biz ne yapalım? O ailede doğduk, ona evlat olduk. Anne namazsızmış, baba abdestsizmiş. Şirk en büyük günahtır. Onun üzerinden veriyor Allah-u Teala bize. Ondan ötesi yok çünkü.
Bunu biz aşağıya bütün katmanlara uygulayabiliriz. Dediğimiz gibi anne abdestsiz, baba namazsızmış. Onların evladı olduk. Ya Rabbi ne bilelim biz? Anne demedi ki bize, baba demedi ki bize, oğlum kızım abdestinizi alın namazınızı kılın demediler. Suçlu annemiz, babamız ya Rabbi bizle ne alakası var? Hayır diyor Allahu Teala. Senin aklını ben anneye babaya vermedim. Sana ayrı verdim. Sana özel verdim. Anne baba senin dünyaya gelmen için vesileydi. Senin Rabbin bendim. Senin yaratıcın bendim. Senin ilahın bendim. Ve sen, ben sana diyor özel peygamber gönderdim. Ben sana özel kitap gönderdim. Okumaya ihtiyaç duymadıysan, peygamberi anlamaya, yaşamaya, onun gibi olmaya ihtiyaç duymadıysan, istediğin kadar diyor anneyi babayı suçla, kıyamet günü kurtulamazsın. İşte aziz müminler, bu da tefekkürsüzlüktür. Hadis-i şeriften öğreniyoruz ya, bir anlık tefekkür bin yıllık nafile ibadetten daha hayırlıdır diye. Dolayısıyla işte ölçüp biçmek, tartmak, ya annem böyle yapıyor, babam böyle yapıyor da doğru mu acaba? Ve bakıyoruz biz, bırakınız aziz müminler, anne babadan etkilenip yollarını aynı devam ettiren insanları bizim taraftan, yani İslam'ı yaşamaya çalışan tarafın çocukları bile o tarafa meylediyor. Hani tamam bir taraf var ki anne baba abdestsiz namazsız, onların çocukları da öyle tamam. Ama öbür tarafa bakıyoruz anne baba abdestli namazlı ama çocuk da öbür tarafa kayıyor. Çocuk da onları öbür tarafı tercih edip o hayatı yaşamaya çalışıyor. İşte bu bize gösteriyor ki sakın ha kıyamet günü anneye babaya suç atmaya çalışmayın. Eşe dosta arkadaşa suç atmaya çalışmayın. Zamane böyleydi diyerek zamana suç atmaya çalışmayın. Falancanın filancanın yüzünden demeyin diyor Allah-u Teala. Ben size her şeyi anlattım hem de tafsilatlı bir şekilde. Ve kezâlike nufassilul âyât ve leallehum yerci'ûn. Olur ya dönerler diye. Demek aziz müminler, dönülmesi gereken bir şeyler var ve Rabbimiz ona işaret ediyor. Dönülmesi gereken bir yol var. Tuttuğumuz, gittiğimiz yanlışlar var. Takip ettiğimiz, tekrar ettirdiğimiz yanlışlarımız var ki Allah-u Teala olur ya dönersiniz diyor. Olur ya terk edersiniz. Ya terk etmezsek, ya dönmezsek, işte o zaman diyor hiç suç atacak yer aramayın. Hani insanın hoşuna gider değil mi? O suçlu, o suçlu, ben değilim. Şimdi Nuh Aleyhisselam'ın oğluna ne diyeceğiz?
Babası peygamber. Hani buradaki evlatlar babalarımız müşrikti ya Rabbi ne yapalım biz de işte şirk koştuk onlarla beraber diyerek kaçmaya çalışacaklar. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu ne diyecek? Ya Rabbi babam peygamberdi. Onun da babasını takip etmesi gerekirdi eğer böyle bir zorunluluk olmuş olsaydı. Ama Allah-u Teala hayır diyor. Her birinizi ben özel yarattım. Her birinize ayrı akıl verdim. Her birinize ayrı tercih hakkı verdim. Benim hakkımdaki tercihi anneme babama vermemiş Yüce Allah. Evladıma da yine onlara özel tercih hakkı vermiş. Kulum yolunu seç. İstersen hak yolda yürü, istersen batılda. Ama kıyamet günü sakın ha azabı gördükten sonra suçlu aramaya çalışma. Çünkü diyor ben bu kitapta şimdi haber verdim. Böyle bir mazereti kabul etmeyeceğim. Suçlu da diyor sensin, kazanan da sen olacaksın. Kazanan da insanın kendisidir, kaybeden de kendisidir. Ha, biz birbirimize yardımcı oluruz. Biz birbirimize iyilikte de günahta da yardımcı oluruz. Ama nihayetinde hiç kimse kimseyi zorlayamaz. Zorlandığında da zaten zorlanan kişi masumdur. Ama Allah-u Teala genel kuralını bize haber veriyor. Gittiğiniz yolu kontrol edin ey kullarım. Yaşantınızı, hayatınızı, düşüncelerinizi kontrol edin ey kullarım. Eğer Kur'an'a uymayan, İslam'a uymayan, Resulüme uymayan bir düşünceniz varsa dönün. Adımınız varsa terk edin. İşiniz varsa onu terk edin. Sözleriniz varsa onları terk edin. Çünkü diyor terk etmenin yeri dünyadır. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Ama terk etmezseniz diyor, bu son ikazdır, son uyarıdır. Köprüden önceki son çıkış diyor Allah-u Teala. Çünkü bu sureler insan hayatına <clears throat> etki etmeli ki kıyamet günü eyvah demekten bizleri kurtarsın. Rabbimiz ikazlara kulak verenlerden eylesin bizleri. Yüce Allah anlattığı bilgilerle yolunu düzeltenlerden eylesin bizleri. Yanlışta ısrar etmekten, hatada ısrar etmekten muhafaza eylesin bizleri. Rabbimiz doğruyu düşünmeyi, doğruyu tercih etmeyi ve hak ve hakikat yolunda yürümeyi bize de, neslimize de nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.